Düzenekteki büret mavi turnusol kağıdını kırmızıya dönüştüren bir sıvıyla doludur. A musluğu açıldıktan sonra B kabında gerçekleşecek olaylarla ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? Bu durumda burada bir asit var demektir. Aşağıda da sodyum hidroksit bir baz vardır. Ona göre bakıyoruz. Tuz ve su oluşur. Musluk açılınca evet asit baz tepkimesi oluşur. pH değeri azalır. Bazın pH değeri yüksektir. Asitinki düşük. Asiti baza damlattıkça bazın da pH değeri nötre doğru. Sonra belki duruma göre asite doğru gider. Yani düşer, azalır. Doğru. Oluşan yeni maddenin kimliği büretteki maddeden farklıdır. Bu her zaman böyledir. Ürün girenlerden farklıdır. Baktığımız zaman doğru seçenek 1, 2, 3 D seçeneğidir. Bir öğrenci iki kapta bulunan güçlü ve zayıf asit oldukları bildiği çözeltileri karıştırıyor. Çözeltilerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Güçlü asit çözeltisinin pH değeri daha düşük. Evet, çünkü pH değeri düştükçe asit güçlenir. Bu doğru. 2. Zayıf asit çözeltisi bazlarla tepkimeye girmez. Zayıf da olsa güçlü de olsa bazlarla tepkimeye girer. Bu yanlıştır. 3. Güçlü asitler zayıf asitlerden mermeri daha fazla aşındırıcı etkiye sahiptir. Evet, güçlü oldukça aşındırma etkisi de artar. Bu da doğru. Baktığımız zaman 1, 3 B seçeneği doğru cevap. Bir öğretmen içinde metal parçaları bulunan A deney tüpüne huni yardımıyla bir çözelti boşaltıyor. İşlemden sonra B deney tüpünde gaz kabarcıkları gözlemliyor. Bu deneyle ilgili öğrencilerin yaptığı aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Metalle tepkime verdiğine göre demek ki bu çözeltimiz asit. Asitler metallerle tepkime vererek hidrojen gazı çıkarır. B'de kabarcıkların sebebi de bu. A, B deney tüpünde oluşan gaz hidrojen gazı olabilir. Doğru. B, işlemden sonra tüm metal parçaların kimliği aynı kalır. Bu bir kimyasal tepkime olduğu için aynı kalması mümkün değil. O yüzden yanlış olan B seçeneği. C, A deney tüpüne boşaltılan çözelti yakıcı özellikte olabilir. Asit olduğu için olabilir. D, A deney tüpündeki maddeler karışarak B deney tüpünde gaz oluşumuna neden olmuştur. Tam olarak böyle olmuştur. Bu da doğru. Doğru seçeneğimiz B seçeneği. K, L ve M çözeltilerinin bulundurduğu H artı iyonu ve hidroksit iyonu miktarları aşağıdaki grafikte verilmiştir. Çözeltilerle ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Bakarsak hidrojen artı hidroksitten fazla. Demek ki K asit. Burada eşitlik var ve tam ortada eşitlik olduğu için nötr. Burada hidroksit fazla. Demek ki bu da baz.
A şıkkı K çözeltisine saf su eklendiğinde tuz su oluşur. Tuz su oluşması için asit baz olmalı tepkimeye girenler. Ama burada asit ve saf su olduğu için olmaz tabii ki. B. Bazik madde eklenen L çözeltisinin pH değeri 7'den küçük olabilir. Bakalım L'ye bazik çözelti eklediğimiz zaman zaten bu 7. 7'den yüksek bir çözelti eklediğimiz zaman mutlaka 7'den yüksek bir değer çıkar. 7'den küçük olabilir diyor. Yanlış. C. Saf su eklenen M çözeltisi pH değeri 7'den büyük olabilir. M'ye baktığımızda M baz. Saf su eklediğimiz zaman pH değeri azalır. Ama ne kadar azalır? Örneğin bu 10 sa 9 olur, 8 olur. Yani 7'den büyük olabilir mi? Evet olabilir. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği. D'yi de kontrol edelim. L çözeltisi metallere temas ettiğinde hidrojen gazı açığa çıkarması beklenir. Baktığımız zaman L nötrdür. O yüzden tabii ki beklenmez. Bu da yanlış. Doğru seçenek C seçeneği. K, L, M ve N maddelerinin pH değerleri aşağıdaki ölçekte belirtilmiştir. Bu maddelerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? A. K maddesinin yapısında H artı iyonu sayısı hidroksit iyonu sayısından fazladır. K'ye bakalım. K bir baz, demek ki hidroksit fazla. Tam tersi yani. B. L maddesinin bazlık derecesi pH değeri 14 olan maddelere göre daha büyüktür. L pH'i 12, 14'e göre bazlıkta daha büyük olamaz. Çünkü 14'e yaklaştıkça bazlık derecesi. C. M maddesinin yapısında hidroksit iyonu bulunmazken H artı iyonu bulunur. Bu da hiç bulunmaz değil de hidrojen iyonu sayısı hidroksitten fazla demek daha doğru olur. M çünkü asit. Eledik. D. N maddesine temas ettirilen mavi turnusol kağıdının rengi kırmızıya döner. N asit midir? O zaman bu ifade doğrudur. Doğru seçenek D seçeneği. Bir miktar toprak bir kapta su ile karıştırılıp bekletilerek çökelmesi sağlanıyor. Toprak çökeldikten bir süre sonra kaptaki bulanık suya mavi turnusol kağıdı batırılıyor. Turnusol kağıdının rengi kırmızıya dönüyor. Bulanık suya aşağıdakilerden hangisi fazla miktarda eklenirse suya batırılan kırmızı turnusol kağıdının rengi maviye dönebilir. Kırmızıya döndüğüne göre burası asittir. Bunu dengelemek için baza ihtiyacımız var. Limon suyu asit, hidroklorik asit asit. Tuzlu su saf ama saf su yeterli olmaz. Sodyum hidroksit baz. Demek ki doğru cevap D seçeneği.